Modern Sanayi Sitesi projemizde önemli bir aşamaya geldik. Temelleri tamamladık, sütunları dikiyoruz. İnşallah bu kısımdaki yüz on iki dükkanı Ağustos ayı sonunda bitirmiş olacağız. Modern Sanayi Sitesi esnafın talepleri doğrultusunda sekiz metre genişliğinde on iki metre boyunda dükkanlar ve asma katıyla birlikte eski sanayi çarşısında görev yapan esnafımıza bunların satışlarını sunuyoruz. Aslında gün boyu eski sanayi çarşısındaki esnafımızı ziyaret ediyoruz. Onları bilgilendiriyoruz. Fiyatlarımızın K D V dahil bir milyon yedi yüz elli bin lira olduğunu söylüyoruz. Bu fiyatlar gerçekten bugünkü şartlarda çok güzel fiyatlar. Bu fiyatlardan esnafımızın durumu müsait olanların satın almalarını teşvik ediyoruz. Çünkü burası toplamda üç yüz seksen beş dükkan olacak. üç yüz seksen beş dükkan tamamlandığında eski sanayi çarşısında bulunan esnafımızın tamamına dükkan yapmış olacağımız için o bölgede kentsel dönüşüme başlayacağız. Ben esnafımızı bizzat ziyaret edip bilgilendiriyorum. Onlarla istişare ediyorum. Kısmen bir bilgi kirliliği olduğu kanaatindeyim. Esnafımıza şunu ifade ediyoruz. Bu yapmakta olduğumuz modern sanayi sitesi bir yılda tamamlanacak olan bir sanayi sitesidir. Bunu biz bu yıl içinde başladık, tamamlayacağız. Esnafımızın bizden talepleri, fiyatlar konusunda çok büyük bir şikayet yok ama ödeme koşullarının iyileştirilmesini isteyen bir grup var. Bugüne kadar kırk dört artı yirmi altı esnafımız satın aldı. Bir kısım var almak istiyor ama ödeme koşullarının iyileştirilmesini bekliyor. Biz de hem bankalarla hem Esnaf ve Sanatkarlar Kefalet Kooperatif Birliği ile hem de diğer finans kuruluşlarıyla görüşüyoruz. Bu esnafımıza makul şartlarda kredi imkanı sunabilir miyiz diye. Bizim belediyemizin inşaat süresince ödemede kolaylık imkanı var. Ancak bu dükkan bittiği zaman ödemenin tamamlanması esasına dayalı. Özellikle şunu ifade etmek isterim ki fiyatlar makul, inşaatlar devam ediyor. Bu sene içinde inşaatlar bitecek. Burası Düzce'nin en modern sanayi sitesi olacak. Şunu ifade etmek isterim ki ortaya koyduğumuz fiyatlar sadece dükkan fiyatları değil. Bu sitenin su, kanalizasyon, yağmur suyu, içme suyu, elektrik, bütün altyapısının ve yollarının asfaltlanmasını da kapsayan bir fiyat. O yüzden esnafımız şunu düşünmesin. Ben sadece bir dükkan alıyorum diye düşünmesin. Aslında altyapının tamamı tamamlanmış bir site satın alıyor. Burası Düzce'nin en modern sanayi sitesi olacak.